Kendi dönemlerinde Fenerbahçe'ye operasyonlar yapılırken haykırıp isyan edenler, bugün yine Fenerbahçe'mize karşı operasyon yapıldığında birliktelik değil, ayrıştırma, bölücülük yapıyorsa, saldırıları küçümsüyorsa, hatta alay ediyorsa onların da Fenerbahçeliğine yazıklar olsun. Fenerbahçe'nin birlik ve beraberliğinden bahsedip 6 sene boyunca 1 gram bu inanç ve düşünce doğrultusunda hamle yapmayan, söylemde bulunmayan, eylemde bulunmayan, hatta tam tersine Fenerbahçe tribünleri üzerinden Fenerbahçe'ye baskı yapan, genel kurullar öncesi kongrelerimiz önüne çıkmadan bel aşağı vuranlara yazıklar olsun diyorum. Birlik ve beraberlikten bahsedecekseniz, birlik ve beraberliğe katkı sağlayacak eylem ve söylemler içinde bulunmanız gerekmektedir. 6 sene boyunca hiç bunu yapmayıp, hatta aşağı çekmeye çalışıp, seçim arifesinde birlik ve beraberlikten bahsetmek ne kadar samimidir, bunu da sizlerin vicdanına bırakıyorum. Biz bu kulüp 6 sene öncesine dönemez. Hepimiz kulübümüzü şampiyon yapmak istiyoruz. Ama ne demek? Borç morç beni ilgilendirmez. Nasıl ilgilendirmez? Kaç tane kasta dava çözmek zorunda kaldık. Çok şükür bugün bir tane davamız yok. Bizden alacaklı bir tane sporcu yok. Günü geçmiş ne borçlar ödedik biz geldiğimizde. Bu nasıl bir nankörlüktür? Sanki hiçbir şey yapılmamış gibi davranmak. Ben borca karışmam, sadece şampiyon yapmaya geliyorum. Bu nasıl bir popülist söylemdir? Şimdi eski başkanımız diyor ya, Fenerbahçe'nin önünü keseni ezeceğim. Sonra aynı zamanda şunu da diyor. Söyle kim var Fenerbahçe'nin önünü kesen? Sayın Başkan, en çok siz yaşadınız. 7 yılda 3 kere son dakika şampiyonlarımız kurgularla elimizden alındı. Otobüsümüze saldırıldı. Ondan sonraki sene bir futbolcumuzun, hatırlayın, arabasına kurşun atıldı. Ne oldu hala bilinmiyor. Dolayısıyla ezeceksiniz de niye o zaman ezmediniz de bugünleri bekliyordunuz? Çok daha dinç, çok daha diri, çok daha iktidardayken, çok kuvvetliyken yapmadınız da şimdi nasıl yapacağınızı bir anlatmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Futbol ekosistemi içinde kendi yapısını kurarak ve yıllardır bunu yerleştirip, kuvvetlendirerek Fenerbahçe'mize her türlü haksızlığı, her türlü adaletsizliği, hatta her türlü saldırıyı yapanlara karşı geldiğimiz günden beri mücadele ettik.
Mücadelenin dozajı arttı. Niye arttı? Çünkü bize yapılanların dozajı da son dönemde ciddi anlamda arttı. Takdir edersiniz ki kim ne der, bunu söylersek ne risk alırız, bunun karşılığında bize neler olur diye düşünmeden her türlü riski alarak inandığımız, doğru bildiğimiz yolda gerek burada huzurlarınızda, gerek medyada, gerek genel kurullarda, son olarak da olağanüstü genel kurulumuzda inandıklarımızda bir gram şaşmadan sizlerin huzurunuzda derdimizi anlatmaya çalıştık. Yeri geldi isim verdik. Yeri geldi bahis konularına bayrak açtık. Yeri geldi TFF'nin yapısı, kurulları, seçim tarzı, yeri geldi futbol siyaset konularını hepsinde ne doğru biliyorsak söyledik. Geçen sene Mario Branco ile iyi işlere imza attık. Mario Branco bu sezonda bize devam edecek ve zaten birkaç aydır o ve ekibi önümüzdeki sezonu kadro mühendisliği için çalışmalar, temaslar yapmış vaziyettedir. Aslında çok eksiğimiz yok. İrfan Canlar, Fredler, Ferdiler, Osayiler, bunların hepsi olağanüstü astronomik bir rakam gelmediği takdirde takımda muhafaza edilecektir. Seneye daha da güçlü bir kadro kuracağız. Geçmişte ders aldığımız, tecrübe edindiğimiz konulardan hareketle daha iyi nokta atışları yapacağız. Zaten kadromuz çok kuvvetli. Kadromuzun kalitesi nereden belli? Şu an kadromuza olan ilgi ve alakadan belli. Fenerbahçe'nin doğru nokta atışları yaptığı transferlerde nereden belli? Fenerbahçe'nin yakaladığı transfer gelirlerinden belli. Fenerbahçe'nin futbolcularının gittiği kulüpler, gittiği liglerden belli. Son 2 yıldaki dönüşümü herhalde sizler de şahitlik ediyorsunuzdur. Görüyorsunuzdur. Tünelin sonunda umut olduğunu, ışığın kocaman parladığını hissediyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü biz hissediyoruz. Biz evet herkesi yendik, sistemi yenemedik ama önümüzdeki sezon sistemi de yeneceğiz ve o cam tavanı bir kere kırdığımızda göreceksiniz şampiyonluklar arka arkaya gelecek. Soruyorum rakip adaya, siz nasıl yapacaksınız? Siz nasıl bu gemiyi çevireceksiniz? Koç Spor oldu Fenerbahçe diyorsunuz. Yazıklar olsun size. Sizin bıraktığınız sezon Fenerbahçe futbol takımının göğüs sponsoru yoktu. 2024 yılında Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bütün takımlarının boş reklam alanı yok şu an. Ve bunu küçümsüyorsunuz.
Biz sorumluluğumuz gereği röntgeni çektik, fotoğrafı çektik, şeffaf bir şekilde anlatabileceklerimizin çoğunluğunu anlattık. Ama anlatamadığımız şeyler de vardı. Kol kırılsın, yani içinde kalsın dedik. Ama şimdi bunların da anlatmanın zamanı geldi. Tabii bunları anlatırken er meydanında anlatmayı tercih ederiz. Kapalı toplantılarda veya birbirimizden ayrı yaptığımız toplantılarda birbirimize laf yetiştirmek, çelişkili ifadelerde bulunmak, hatta iftira atmak. Yok, çıkalım er meydanına, cesur olan, medeni olan, fikirlerine, düşüncelerine ve seçim sürecinde savunduğu iddialara güvenen çıkar. Diğer adayın suratına tek tek, tek tek, tek tek bunu sayar. Sizler de milyonlarca Fenerbahçeli'nin resmi temsilcileri olarak, kongre üyelerimiz olarak canımızdan çok sevdiğimiz Fenerbahçe'yi kimlerin yönetmesi gerektiğini çok daha sağlıklı bir şekilde karar verebileceğiniz iklim oluşmuş olur.